Ortakent Yahşi Spor Kulübü U11 takımı namağlup Muğla İl Şampiyonu oldu. Ortakent Yahşi Spor Kulübü U11 takımı ilçede namağlup şampiyon olduktan sonra katıldığı Muğla İl finallerinde de tüm maçlarını kazanarak büyük bir başarıya daha imza attı. İlçe grubundaki tüm karşılaşmaları galibiyetle geçen Ortakent Yahşi Spor Kulübü U11 takımı çeyrek finalde Milas, yarı finalde Fethiye, finalde ise Marmaris temsilcilerini mağlup ederek Muğla İl Şampiyonluğunu elde etti. Son 8 yıldır küçük yaş kategorilerinde her yıl ilçe ve il şampiyonlukları yaşayan kulüp aynı zamanda birçok sporcusunu profesyonel kulüplere transfer ederek altyapı başarısını taçlandırıyor. Kulüp Başkanı Kanat Özsert, şampiyonluk sonrası yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. İlçemizi uzun yıllardır il genelinde başarıyla temsil etmenin gururunu yaşıyoruz. Hedefimiz her zaman Türk futboluna nitelikli sporcular kazandırmak. Namağlup il şampiyonu olan tüm sporcularımızı, ailelerini ve teknik ekibimizi yürekten kutluyorum. Ayrıca bu başarıda büyük emekleri olan antrenörlerimiz Muharrem Dilbil ve Ferhat Özcan'a da özverili çalışmaları için özel olarak teşekkür ediyorum. Ortakent Yahşi Spor Kulübü güçlü altyapısı ve sistemli çalışmalarıyla bölgenin spor kültürüne katkı sunmaya devam ediyor.
1, 2, 3, Ortakent!